Sürsürü Mahallesi'nde çöken kerpiç ev haberine bu defa Kızılay Mahallesi'nde çöken kerpiç ev haberi eklendi.
Şehrin batısı ya da doğusu hiç fark etmiyor, gün geçmiyor ki bir yıkım haberi daha haber merkezlerimize gelmesin. Şu an Kızılay Mahallesi'ndeyiz. Dün akşam saatlerinde burada tıpkı geçtiğimiz günlerde olduğu gibi bir ev daha çöktü ve şans eseri ölen ya da yaralanan olmadı. Ama mahalle sakinleri bir an önce Kızılay Mahallesi'ne kentsel dönüşümün gelmesini bekliyorlar.
Yıldırım ailesi Kızılay Mahallesi Ay Sokak'taki evlerinde oturuyorlardı. 5 kişinin yaşadığı kerpiç evde saat 22 sıralarında 9 kişi vardı. Aniden bir gürültü geldi ve 9 kişinin içerisinde olduğu evin yarısı çöktü.
Evet, olay dün akşam 10 sıralarında meydana geldi. Fikri Yıldırım'ın yaşadığı bu ev aniden çöktü. Saat 10 sıralarındaydı. Kameraman arkadaşım sizlere gösterecek. Evin, şu an biz evin içerisindeyiz. Evin yarısı çöktü ve bu evde yaşayanlar vardı. Fikri Yıldırım 5 kişilik ailesiyle birlikte bu evde yaşıyordu ve dün 10 sıralarında bu oda olduğu gibi çöktü. Şu an ekranda gördüğünüz yer ise ahırdı. Orada da bir inek vardı. Şans eseri ineğe de Fikri Yıldırım ve ailesine de bir şey olmadı.
Çöküntü ilk başta evin mutfağında fark edildi. Evdeki 9 kişi kendilerini kurtardı ancak Fikri Yıldırım'ın torunlarının yaptığı resimler enkazın altında kaldı.
Evet, şu anda yıkılan evin mutfağındayız. Aslında birkaç saat öncesine kadar bu mutfak doluydu mutfak eşyalarıyla ama evin yıkılmasının ardından Yıldırım ailesi hemen buradaki eşyaları boşalttı. Hemen sol tarafımı size göstereceğim. Burası mutfağın bir duvarıydı. Görüyorsunuz ki bu duvar da tamamen yıkıldı ve burası da mutfağın tezgahıydı. Tezgah üzerinde eşyalar kaldı ve görüyorsunuz ki Fikri Yıldırım'ın da torunlarının yapmış olduğu resimler burada toprağın arasında kaldı. Biz çok fazla evin içerisinde duramayacağız çünkü evden halen daha yıkıntı sesleri gelmeye devam ediyor.
İşte oturuyoruz yani şeyde, evin içerisinde oturuyoruz. Biraz saat 10, 22 sıralarında falan. Yani 9, 9, 10 sıralarında. Yani 5 dakika yani öncesinden adam, babam dedi gideyim yatayım dedi. Ve yani gitmeden öyle çöktü hemen.
Kardeşimin eşi gitti bulaşıkları yıkadı, torpak dökülüyor. Sonra içeri geldi birden kar diye gitti.
Evet. Siz o odada değildiniz ama herhalde, değil mi?
Baş. Hayır. O, ya bu taraftadık.
Evet.
5 dakika mesafeyle yani kurtarmış yani.
5 dakika mesafeyle kurtardı yani.
Babam odada yatıyor zaten.
Çocuklar da var mıydı efendim?
Çok 9 kişi de.
9 kişiydiniz dün akşam burada.
Evet. Evet 9 kişi.
9 kişiydiniz ama Allah korudu, bir şey olmadı.
İşte evet. De yetkililerden abi kaç sefer babam gitti başvurdu gelip bakmadılar.
Evet.
Yani kentsel dönüşümle nereye gitti şeye Başvurdu, gelip bakmadılar. Dediler yok sağlamdır, oturulabilir.
Kızılay Mahallesi Muhtarı Mehmet Çökmez sorunu defalarca dile getirdiklerini ifade ederek, mahallede çok fazla tehlikeli ev var. Birileri öldükten sonra mı bizim mahallemize ilgilenecekler? Yetkililerden yardım bekliyoruz diye konuştu.
Defalarca bunu dile getirdik. 2007'den beri biz bu işler yani yetkililerden yardım istiyoruz. Şimdi bugün belediye başkanımız 15 gün önce mahallemizdeydi. Vatandaşın biri dedi ki ev üstümüze yıkılıyor. Belediye başkanının söylediği söz, suçlusun sen, oturma burada. Şimdi bu adam bu evi terk etti gitti. 2 sene evi boş kaldı. Kira ödeyemedi, geri geldi, bu evde oturuyordu. Akşam içindeydi. Yani bu adam illa birileri mi ölecek? Hayvanları kaldı altında. Artı bunun gibi bizde mahallede 100 seneden fazla ev var. Hepsi de akıt vaziyette. Yani bitişindeki binanın da çekimini yapsın. Görürsünüz ki tehlike arz ediyor. Hiçbir mahallede olmayan, benim eski bir yerleşim yeri olduğu için mahallemizde her anda yıkılabilir, altında da vatandaş kalabilir. Allah kimsenin başına vermez. Şimdi bu adam gariban olmasa zaten bu evde oturmaz. Onlar da bir kalksınlar, mahalle mahalle gezsinler. Bugün bahçeli evleri alıyorsan, süslü alıyorsan bizim burası oradan eski bir mahalle. Yani rant mı olacak ki mahallede? İlla biri mi ölecek ki alsınlar?
Mahalledeki tek sorunlu ev yıkılan Yıldırım ailesinin evi değil. Bir örnekte 4 kişinin yaşadığı Gün ailesinin evi. Ev bırakın bir depremi, yoldan araba geçince sallanıyor.
Evet, Kızılay Mahallesi'nde aslında çok da sağlam bir ev yok. Şu an Gün ailesinin evindeyiz. Bu evde 4 kişi yaşıyor ama arka tarafında gördüğünüz gibi evin tüm duvarları çatlak ve o çatlakların üstü sıvalarla kapatılmaya çalışılmış. Tabii bu çare mi? Çare değil. Olası bir ufak bir sarsıntıda bile bu ev diğer evler gibi çökebilir.
Yoksulum yani, kimsem yok. Görürsünüz. Da ben ne diyeyim yani şimdi? Tabii çatlak çok. Ha bir yıkılmış gitmiş zaten. Da ben ne diyeyim, da ben bilmiyorum ki. Tabii korkuyoruz. Çaremiz yok. Çare olsaydı bir yere bakar, çaremiz yok. El kolumuz bağlı. Nereye gideceğiz? Sallanıyor. Araba nasıl gittim ama böyle şey olur, sallanır gidiyor.
Mahallede genç yaşlı herkesin şimdi beklediği tek şey ise bir an önce Kızılay Mahallesi'nde kentsel dönüşümün başlaması. Mahalleli kerpiç yapılanma yüzünden can kaybetmek istemiyor.
8,5.
Korkuyor musun burada gezmekten?
Evet.
Neden korkuyorsun?
Çünkü şu evler şu ev yıkılır diye. Evin çökmesi veya yıkılması. Bu evleri yıkıp yeni evleri yapmalarını istiyorum.
Evet. Yani özellikle ön duvarı çektiyseniz mesela bayağı dışarıya çıkmış. Ön duvar yani. Bilmiyorum yani, artık yetkililer ilgilense iyi olur. Tabii ilgilenirlerse. Evet yani öyle yani kentsel dönüşüm projesinde en ilk alması gereken Kızılay Mahallesi iken niye burası çıkarıldı?
Burası Elazığ'ın en ilk mahallesi. Artık burada kaç tane can yanmasını istiyoruz?
Çimento fabrikası bir taraftan bizi kapatmış. Tren yeri rayı bir taraftan, bir de üzerimize Şorşor Deresi, bir de üzerimize bir çit çektiler. Burada herhalde yaşayan insanlar 3. sınıf insanlar.